Üniversitenizde kayıt olan öğrencilerin hangi sebeple kayıt olduklarını tutmak için kullandığımız menüdür kayıt sebepleri. Sizden aldığımız bilgilere göre daha önceki görüşmelerimizde kayıt sebepleri bu şekilde sıralanmıştı. Biz bunları veri tabanına kaydettik. Şu anda bunlar veri tabanında. Eğer ki bunların üzerinde bir değişiklik yapmak istersek ya da yeni bir kayıt sebebi tanımlamak istersek bu menüyü kullanıyoruz. Yeni bir kayıt sebebi tanımlamak istersek örneğin deneme isimli bir kayıt sebebi tanımlayalım. Altta bir tane işaretleme alanı görüyorsunuz. Bu işaretleme alanı bu kayıt sebebiyle kayıt olan öğrencilerin istatistiklere dahil edilip edilmeyeceği konusunda sizden bilgi soruyor. Eğer ki bunu işaretlerseniz şu anda kaydetmiş olduğumuz deneme isimli kayıt nedeni ile kayıt olan öğrenciler istatistiklere dahil edilmeyecektir ve öğrenci sayılarının içerisinde gözükmeyecektir. Kaydet butonuna bastığımızda yine 4 dilde bilgiler veri tabanına kayıt olmaktadır. Kayıt olan veriler üzerinde değişiklik yapmak isterseniz, diğer dillerde değişiklik yapmak isterseniz yukarıdaki dil penceresinden dili değiştirmek durumundasınız. Yine aynı ekranla karşılaşacaksınız. Aynı diller, seçtiğiniz dile göre veriler gelecektir. Bu verileri de kenarlarındaki yuvarlaklardan tıklayarak yukarıdaki veri giriş alanına getirip düzenleme işlemi yapabilirsiniz. Biraz sonra örnek yapalım yine. Kayıt işlemi bittikten sonra kayıt nedeni eklendi uyarısını alıp tamama bastığınız anda deneme kayıt nedeni aşağıdaki listeye eklenecektir. Şu anda veri tabanımızda deneme isimli bir kayıt nedeni var. Bu isimle öğrencileri kayıt etmeniz mümkün. Üzerinde değişiklik yapmak istersek tıklıyoruz denemeyi. Deneme karşımıza geldi. Örneğin sonuna EEE ekleyelim. Bu işaretini, yani istatistiklere dahil edilsin mi çekini kaldıralım ve güncelleme butonuna bastığımızda yeni yaptığımız değişiklikler deneme kayıt sebebinin üzerine kaydedilecektir. Gördüğünüz gibi bilgi mesajını da aldık. Tamama bastık. Aşağıdaki listeyi kontrol ettiğimizde denemenin değişmiş olduğunu görüyoruz. Buradaki temizleme ekranı seçili olan bir kayıt nedenini ekrandan temizlemek için kullanabiliyoruz. Deneyelim. Temizleye basıyoruz. Aşağıdaki seçim kalktı. Yukarıdaki veri giriş alanı temizlendi. Çek işareti ise kalktı ve kaydet butonuna döndü. Gördüğünüz gibi seçime bastığımızda güncelle butonu ekrandaki verinin güncellenmesi için kullanılır. Seçimi kaldırdığımızda yeni veri giriş ekranı hazır hale gelecektir. Boş bir veri kaydetmeye çalıştığımızda kaydet butonuna basarsak bizi kayıt nedeni yazılmalı mesajıyla uyaracaktır. Dolayısıyla boş şekilde kayıt nedeni tanımlamamız imkansız hale gelecektir.